Bu kovan erkek kovanın alt tarafı erkek kovanıydı. Ve buna şey yapmamışız biz. Varroa mücadelesi yapmamışız. Geçen gün kovanı değiştirirken şeyler gördüm. Fazlalık çıtalarda balın dışı şeyini aldım sıkıştırmanın yanına. Bunda kanatsız arılar gördüm. Buna ne karton vermişiz oksalikli, ne de o çubuk ilaçlar vardı amitraz içerikli. Onu da vermemişiz. Şimdi insanlar bazen sorular soruyor. Yani soruların cevabını biz de bilmiyoruz. Adam diyor ki işte Varroa mücadelesi ne zaman yapılır? Varroa mücadelesi genel olarak bakıldığı zaman hep 15 derecenin üzerinde yapılır. Bu solüsyon yani bir ay geçmiştir. Adam diyor ki ne kadar sürede yapılır? Bakın bir tane kanatsız gördüm gene. Çünkü bunu aktarırken fark etmiştim. Buna mücadele yapılmamış. Şimdi bu çıta biraz sıkışıktı. Onu yerine taktığımız zaman kalması lazım. Şimdi koyup tekrar ittirmeye uğraşmayalım. Ne kadar işte bu bekleyecek bunu bilmiyoruz. Yani biz bilim adamı değiliz. Bunda da yavru var. Bütün varroa mücadeleleri 15 derece üstünde yapılır. 25 derecenin de altı. Burada bir şey yok. Sarıcalar böyle içeride cirit atıyor. Bunlara bak. Kaçırdık. Şimdi şey yapacağım. Bu yandan çeksin diye bu balları koymuşuz. Şeyi de temizledim. Çekmeceyi. Sonuçları görelim. Yani bu elimizdeki solüsyon en az 1-1,5 aylıktır yani. Zararı var mıdır bilmiyoruz.
Ne kadar dökecek? Yani ben daha önce bu 1 litre suya, bunda 1 litre su alıyor bu. 30 gram oksalik asiti koyuyoruz. %3'lük oluyor işte. Bunu kışa giren arılarda bir sefer kullanmak lazım. Kış arılarını daha önce bir arkadaşa sormuşum. Öldürdüğünü söylemişti. Biz şimdi buradan Antalya'ya gideceğimiz için biz de arı salkımda beklemeyecek. Benim gözlemlerimde bu oksalik asit 10 günlük bir dökülme yaptı. Dökülmede 7, 8, 9. günler çok doruk yaptı. 10. gün sonuçları yayınlamıştım. YouTube'da bunun videosu var. Daha sonra 15 gün sonra çekmeceyi çektiğimde tekrar tek tük böyle gezenler vardı. Yani en az bir püskürtme 10 gün etki ediyor. Geçen kovanları sıkıştırma yaparken bir kovanda kanatsız arı fark ettim. Bir erkek arı kovanla varroa mücadelesi yapmamışız. Dün baktım pompada oksalik asit var. En az 1-1,5 aylıktır. Dedim buna vurayım. Şimdi dün vurdum. Bir gün sonra kontrolde 22 tane saydım. Oksalik asit püskürtme yaptığımız zaman 8, 9, 10, 7 o günler daha çok düşme oluyor. Biraz önce komple saydım. Bazıları yeni doğmuş. Bazıları siyah. Yani bu yaklaşık bir hafta sonra döküm daha da hızlanacak. Erkek arı kovanları bu. Bundan arı çıkamaz. Sadece arka tarafta bunun tahliyesi vardır. Oradan biz bıraktığımızda çıkabilir. Buna ne hikmetse hiç varroa mücadelesi yapmamışız. Oksalik asit karışımı en az bir ayın üzerinde. Bu kovanda da unutmuştuk. Varroa mücadelesi yapılmamış. Birinci gün 22 tane düştü. Bugün 21 tane saydım. Bir iki tane eksik fazla olabilir. Eksik olmaz da fazla çıkabilir. 7, 8, 9. günler daha çok dökülüyor. Oksalik asit püskürtmeden 3. gün 29 tane saydım. Buraya silkeledim biraz önce. 4-5 gün sonra daha da doruk yapacak bu dökülme. Bir de bu 1-1,5 aylık beklemiş oksalik asit.